Evet, herkese yepyeni videodan tekrar selam arkadaşlar. Bugün baştan küçük fotoğrafından bir şekilde görüp videoya geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün size craftrise yönelik yazılıp kodlanmış makrolu mouse göstereceğim size. Fakat videoya geçmeden önce size bir şey belirtmek istiyorum. Maalesef bizi izleyenlerin yani %80'den fazlası abone değil ve hiç like almıyoruz. Hani abone izlenmeye göre. O yüzden hemen beni izliyorsan ve abone değilsen hemen abone olup video like yorum atıp bildirim çanını açabilirsen çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Evet, videolarımı, yayınlarımı izleyenler bilir. Yani bana çoğu kişi makromuzun, mouse'un ne falan diye soruyor. Yani ben şu anda sağ klik 12, sol klikte 12 aynı şekilde yapıyorum. Ve bunu makrosuz yapıyorum, hani siz düşünün ve ben aşırı iyi oyuncu değilim. Hani böyle çok zar zor yapıyorum bunları. Hani gerçekten mouse aşırı iyi. Zaten şu diğer base'e giderken size söyleyeceğim. Ama size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu videoda şöyle bir güzellik yapalım. Yorumlara craftrise mouse yazan iki kişiye 10 DC hediye edeceğim. Sadece yorumlara abone olup like atıp ve yorumlara dediğim gibi craftrise mouse yazmanız yeterli. Bunları yapan rastgele iki kişiye 10 DC hediye edeceğim. Yani zaten videonun ortasında da mouse'un ne olduğunu söyleyeceğim dediğim gibi. Şu arkadaşı eleyelim, daha sonra her şeyi açıklayacağım. Hoppa! Uy, güzel güzel güzel. Tamamdır arkadaşlar, ilk arkadaşımızı eledik. Hemen size mouse söylüyorum. Arkadaşlar şu anda benim kullandığım mouse G502 Logitech. Açıklama linkini bulabilirsiniz. 1200 liradan falan başlıyor. Yani mouse alamayabilirsiniz ama ben daha düşük bütçeli iyi bir mouse bulabilirim. Yani zaten mouse'u bırakın, Logitech uygulamasındaki benim kodladığım yazıları koysanız bile, yani daha doğrusu bulduğum ve birleştirdiğim kodları yazsanız bile yetiyor. Gerçekten bunlar yani inanılmaz makrolar. Program yetmiyor. Sadece Logitech'in programı yetiyor. Logitech mouse olanlar yani kullanması yeterli. Bu mouse almanıza gerek yok ama isteyen alabilir. Gerçekten çok iyi bir mouse. Yani eğer 40 like gelirse bu videoya, bir dahaki videoda Logitech mouse'un uygulamasından makroyu açıp size göstereceğim nasıl yaptığınızı. Yani gerçekten aşırı, aşırı etkili arkadaşlar. Ben bunu bir dahaki videoda göstereceğim için şu an göstermiyorum. Ama yani zaten makrosuz halini görüyorsunuz. Gerçekten bayağı iyi. Hani ben hatta bir yerler diyor da nasıl böyle oynuyorsun falan. Hani önceden böyle değildim falan. Çünkü ben bu mouse'u aldım. Bu mouse aşırı fark ettirdi. Bazı mouse'lar gerçekten hani çok kötü olabiliyor. Işıklı mışıklı diye böyle Rampage alan çok kişi var. Arkadaşlar Rampage almayın gerçekten yani. Ben kulaklığını da aldım. 2 hafta sonra online eğitimde gitti. Gittim HyperX'i çektim. 3 yıldır kullanıyorum hani. O yüzden böyle ışıklı mışıklı şeyler almayın. Araştırın edin, kaliteli şeyler alın. Yani veya craftrise oynuyorsanız craftrise üzerine böyle bir şey alabilirsiniz ama ben onu da çok tavsiye etmiyorum. Hani sırf böyle craftrise oynamak için. Ama eğer böyle bütçeniz falan varsa tabii ki de benim gibi alabilirsiniz. Aslında ben craftrise için almadım ama hem böyle çok hoş şeyler gördüm yorumlarına baktığımda. Aynı zamanda çok güzel gözüküyordu. Ben de gittim aldım. Pişman da değilim. O yüzden size de almanızı tavsiye ediyorum. Hemen bu arada şu yeşil arkadaşımıza gideceğim. Bak ben senin kafanda uçacağım şimdi, haberin olsun. Sen bilirsin.
<laughs> Allah'ım. Şakasız tam söyleyecektim ben ne zaman düşeceğim falan diye. Yine düşmeyi başardım. Hemen bu arada şu ara şöyle uçacağım şuraya. Arkadaşlar şu an ölmem, merak etmeyin hani. Siz böyle bilerek öldüğümü falan düşünüyorsanız tabii ki de o yüzden değil. Hani ben gerçekten dediğim gibi her videoda söylüyorum, her an ölüyorum. Tabii ki de bunları bilerek yapmıyorum. Hani öyle düşünen varsa söyleyeyim. Hatta bu benim için daha kötü, hani video uzuyor, şey uzuyor, zamanımdan gidiyor. Ben de <laughs> bunu aslında aşırı sevmiyorum ama yani yapacak bir şey yok yani, böyleyiz artık. Her an düştüğümüz için alışayım. Mesela benim günüm bitti abi, ben ne yapacağım şimdi? Adam şurada ya. Vallahi adam şurada kıracağım sadece şunu. Ya oğlum ya vallahi. Cidden kırıldım mı ya? Aa, ikisi de buradaymış. Oğlum siz niye bana dalıyorsunuz? Ben ne yaptım size? Sana bay bay şöyle. Sen bittin oğlum. Sen de bittin turuncu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sana da bay bay. Hadi bakayım. Beni ne sandınız oğlum size? Ya turuncu nerede abi? Ben bir saat dolanacak mıyım ya? Böyle uçmayı deneyeceğim ben. <laughs> Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.